Şu güzelliğe bak be. Vay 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 ananın, babanın, anasının amına sokayım be. Neyse. Yani bugün başlıktan da anlaşıldığı üzere X avuklar hakkında size tüyo bilgiler vereceğim. Önce kapıyı açmanız lazım. Burası en elzem nokta. Yok, kapıyı kapatmanız lazım. Bu da çok önemli. Tabii ben yapamadım şu an. <laughs> Evet. İlk öncelikle X tavuklar hakkında bilmeniz gereken şey, tavuklar ikiye ayrılır. İşte küçük ve büyük tavuklar. Bunlar küçük tavuklar amına koyayım. Yani tavuklar götü zor sikilen hayvanlardan olduğu için burada köpeğimiz de var. Onun da videosu. Gel oğlum. Gel. Bak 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 nasıl nasıl yarraklamaya müsait, görüyorsun değil mi? Aferin oğlum. Ama işte biz bugün zor olanı başaracağız. Yani ya bakın şu şu ilk tavuğu ben gözüme kestirdim. Yavaşça yavaşça yaklaşacağım böyle. Hiç ses mes yok bak. Şşş, sus orospu çocuğu. Yavaş yavaş. Oğlum sus lan. Yavaş yavaş. Çok yavaş. Bak hayvan duymuyor bile geldi mi. Öyle bir yavaşlık. Anasını siktiğimin kuşu bir de. Yavaş cana yavaş. Yavaş cana. Tut tut ananı sikeyim ya. Sandığımdan da gel amına koyayım. Evet arkadaşlar, böyle durmadan moralimizi bozmuyoruz. Hemen zaten bizim göt vermeye meyilli hayvanımıza gidiyoruz. Aferin oğlum. Ha, yarak mı alıyoruz? Ha, yalamıyoruz. Göster dilini. Oo, aferin. X avuk. Gel oğlum. Yavaşça bak. Hiç korkulacak bir şey yok. Yumurtlamışlar mı diye bir bakalım. Vallahi da yumurtlamış billahi. Şşş. Şşş. Seni mi? Gel lan. Ha, şimdi tavuğu böyle tutuyorum, tamam mı? Bak tuttuk. Tavuğu tuttuk, kaçırdık. İki elimizi kullanabilsek daha avantajlı olurduk tabii ki. Ama siz işin püf noktasını anladınız. Tavukları en savunmasız halinde yavrusunu korurken şunu da. Oy oy oy. Oh tavuk götü. Of oğlum bayılıyorum şu hayvanların götlerine ya. Neyse arkadaşlar. İşte yumurtayı cebimize koyalım. Yiyeceğim şimdi. Hadi hadi al. Al. Son aldınız.
Evet, yani tavukların hakkında bilmeniz gereken diğer bir durum. Tavukların bir de erkekleri var. Horoz deniliyor onlara. Evet arkadaşlar. Şimdi köpekler hakkında da küçük bilgiler vereyim. Sakin. Her şeyden önce sakin olmasını öğreteceğim. Evet, köpeklerin siki vardır. Tavukların ama. Bunu söylemiştik zaten. Ee, uy, boka giriyor. Abi siktir git amına koyayım ya.
Abi, şu doğayı bir ben bir de şu doğayı Allah seviyor ya.